Evet efendim, az önce aktarmış olduğum o manşetle devam edelim. Yaşa takılan için 5 formül diyor Türkiye Gazetesi. Bugün manşet haberinde bakalım neymiş? İşte EYT'liler için masaya gelen modeller: kısmi emeklilik, kesintili emeklilik, geçici kesintili emeklilik, sigorta süresiyle emeklilik, prim... <laughs> Ya gerçekten inanamıyorum ya. Prim tamamlayıp emeklilik. Ya formül neyin formülü? Yani 99 Eylül ayından önceki hale dönülecek kanunen. Çok da fazla bir formül burada, yani laboratuvar ortamında yeni bir emeklilik keşfedilecek değil. Ama işte biraz da haber oluşturulsun diye, kulis bilgisi diye aktarılıyor bunlar. Mecliste AK Parti ve MHP'yi ziyaret eden EYT heyetine sorunun bu yıl içinde çözülmeyeceği mesajı verildi. Şimdi ben dün Gönül Hanım'la konuştum. Böyle demiyor. Bu görüşme içerisinde 2022 yılında çözüleceği değil, 2022 yılında bu konuyla ilgili bir açıklama yapılacağı, yani ne olacağına dair, nasıl bir karar alacaklarına dair, nasıl bir adım atacaklarına dair bir açıklama yapılacağı bilgisi veriliyor.